Alanya Ticaret ve Sanayi Odası ile Antalya Vergi Dairesi işbirliğinde bilgilendirme toplantısı düzenlendi. ALTSO Konferans Salonu'ndaki toplantıya Antalya Vergi Dairesi Başkanı İlhan Karayılan, Oda Başkanı Mehmet Şahin, Alanya Vergi Dairesi Müdürü Fırat Altan, uzmanlar, oda başkanları ve vatandaş katıldı. Toplantının açılış konuşmasını yapan Şahin, pandemi döneminde oda olarak yaptıkları çalışmaları paylaştı.
Ekonomik de ciddi anlamda kayba uğradık. Yani yüzde onları bile göremedik. Çok şükür bu yıl ortalama yüzde elli ile çalıştık. Onda bile mutlu olduk. Geçen yıl yaşamadığımız için. Neden yüzde elli dediniz başkanım? Havalimanı gelirleri. iki bin on dokuz yılını baz aldığımız zaman on altı milyonun üzerinde turist girdisi var Antalya ve Alanya Gazipaşa Havalimanımıza. İki hafta önce aldığım verilerde beş milyon yedi yüz bin. Ekim sonuna kadar maksimum gelebileceği nokta yarı yarıya. Buna da şükür.
Antalya Vergi Dairesi Başkanı İlhan Karayılan, pandemi döneminde ticaretin devam etmesi gereken bir şey olduğunun anlaşıldığını söyledi. Karayılan, pandemi döneminde insanlar lojistiğin önemini anladı. Yakın zamanda Antalya'da yangın felaketi yaşandı. Alanya'da yangından etkilenen ilçelerdendi. Bu nedenle mücbir sebep ilan edildi. Yapılandırmada son gün Perşembe günü, şeklinde konuştu.
E, tabii o süreçte e, böylesine her yeri etkileyen, hiç görmediğimiz, hala da göremediğimiz düşmanımız olan Covid on dokuzun e, etkilerini e, azaltmak için hakikaten o çok hassas dönemde odalarımız çok büyük bir çaba sarf ettiler. Alanya Ticaret ve Sanayi Odamız da e, hem Alanya'nın kendi büyüklüğü içerisinde e, olması nedeniyle e, çokça bu sorunların çözülmesi noktasında çaba sarf ettiğini ben de yakinen biliyorum. E, o anlamda hem açılmalar ve kapanmalarla ilgili süreçte hem bizim e, bizi de ilgilendiren N A C E kodları ile ilgili, yani açılmasına müsaade edilen veya dışarıda gezmesine, e, iş yapmasına müsaade edilen e, ticaret erbabının N A C E kodları ile ilgili de bazen uyumsuzluklardan kaynaklı sıkıntılar oldu. Yine vergi dairelerimiz bunları e, sizlerin, başkanımızın, başkanlarımızın ilettiği sorunları hemen hızlıca çözerek e, ticaretin akmasına devam etmesine olabildiğince elimizden e, geleni yapmaya çalıştık.
Grup Müdürü Servet Yılmaz ise, yapılandırmaya başvuruların otuz Eylül'de sona ereceğini hatırlattı. Yılmaz, ilk taksit ödemeleri Ekim ayında başlayacak. yedi bin üç yüz yirmi altı sayılı kanun kesinleşmiş alacaklar, kesinleşmemiş veya dava safhasında bulunanlar, inceleme ve tarhiyat safhasında bulunan işlemler, matrah ve vergi artırımı, işletme kayıtlarının düzeltilmesine ilişkin hükümleri içeren geniş kapsamlı bir kanun olarak birçok imkan getirmiş durumda diye konuştu.
Kanun yayınlandığı tarihte Son başvuru tarihi otuz bir Ağustos iki bin yirmi bir tarihiydi. İlk taksit ödeme süresi de otuz Eylül iki bin yirmi bir tarihi olarak belirlenmişti. Ancak Sayın Cumhurbaşkanımızın çıkarttığı Cumhurbaşkanı kararıyla yirmi altı sekiz iki bin yirmi bir tarihli kararıyla, e, başvuru ilk, e, süresi ve ilk taksit ödeme süresi birer ay uzatıldı. Bu durumda başvurular otuz Eylül iki bin yirmi bir tarihine kadar uzadı. Diler. E, kesinleşmiş alacaklar var tabii ama onun dışında da kesinleşmiş alacakların dışında da kesinleşmemiş veya dava safhasında bulunan alacaklar, inceleme ve tarhiyat safhasında bulunan, e, alacaklar, matrah ve vergi artırımına ilişkin hükümler ile işletme kayıtlarının düzeltilmesine ilişkin hükümleri içeren geniş kapsamlı bir kanun olarak, e, birçok imkan getirmiş durumda.